Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle genişleyelim.
Evet.
Genişleyelim.
Az geniş alın arkadaşlar.
Hanımefendi biraz sağınıza.
913 mahallemizde ve Antalya'mızın her alanında yerel kalkınmada tarımla ilgili zaten turizmin de başkenti Antalya'mız. Bir taraftan da ticaretin işte organize sanayimiz ve serbest bölgemizde var. Burada da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Planlı, kurallı, kimlikli kent için Antalya'mızda en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Tekrar ziyaretiniz için teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkanım.
Sağ ol başkan, çok teşekkür ederim. Sağlığınıza kavuştunuz çok şükür. Antalya'ya hizmet veriyorsunuz. Başarılı bir hizmet veriyorsunuz. Biz de bundan çok memnunuz. Özellikle genel başkan olarak çok mutluyum. Belediye başkanlarımız, özellikle büyükşehir belediye başkanlarımız belli aralıklarla toplanıyorlar. Hem uygulama birliğini sağlamak açısından hem verilen hizmetin kalitesini artırmak açısından güzel hizmetler yapıyorsunuz, halka sunuyorsunuz. Antalya da memnun, Antalyalılar da memnun. Tabii Antalya'nın bir özelliği daha var. Antalya sadece Türkiye'nin de dünyanın göz bebeği.
Evet.
Önemli bir turizm merkezi, önemli bir tarım merkezi, önemli bir arkeolojik diyelim, tarihi eserlerin olduğu bir merkez.
Antik kentimiz çok efendim.
Dolayısıyla böyle bir merkezde Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmak da güzel bir şey. Verilen her hizmetin karşılığını şu veya bu şekilde alıyorsunuz.
Sağ olun efendim.
Dolayısıyla çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Bundan sonra da yine büyük bir uyum içinde, o da çok önemli. Büyükşehir Belediye Başkanımızın başkanlığında diğer belediyelerle zaman zaman bir araya gelmeniz, ortak sorunlara, ortak çözümler üretmeniz konusunda da sizin öncülük yapmanız son derece değerli. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Sağ olun Sayın Genel Başkanım.
Aşağıda seçim sürecinde görev yapmış olan bütün kadın arkadaşlarımız sizlerin selamlamasını bekliyorlar ve onların size bir armağanı var. Nazar değmesin bundan sonraki süreçteki Sayın Genel Başkanım, sizden rica ediyorum.
Ben mi takacağım?
Bu süreçte evet lütfen başkanımıza evet.
Nazar boncuğu arıyordum ben de efendim zaten Sayın Genel Başkanım.
Tamam.
Şöyle birlikte.
Sağ olun efendim.
Şöyle açıyorum.
Başkan taktıktan sonra zor açılır bu.
Sağ olun efendim.
Sayın Genel Başkanım, bize doğru dönün lütfen.
Başkanım buradayız.
Tamam. Durun şunu bir takayım önce.
Yardımcı olun.
Tamam.
Aşağıda bütün arkadaşlarımız bekliyorlar.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bir selamlarsanız çıkarken çok sevineceğiz.
Çok sağ olun. Tamam.
Tamam.
Sağ olun efendim.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım buradayız. Bir fotoğraf alacağım.
Tamam.
Evet, son fotoğraf.
Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım. Başkanım
Evet. Arkadaşlar bunu